Merhaba, bugün Command Injection'da hatırlarsanız bir reverse shell netcat ile reverse shell alma olayımız vardı ve çalıştığım sistem üzerinde ufak tefek sorunlardan kaynaklı alamamıştık. Bugün Web Pentesters'da, yani denedik mi bilmiyorum da alınmıyor. Yani ben denedim o eğitim sonrasında çünkü tahmin ettim sizin soracağınızı. Denedim ama olmadı. Büyük ihtimalle kaydı almamışımdır. Ee, neyse. Hmm. Bugün Web Pentester üzerinde bunu size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi ping attık lokal I P'ye, lokal adresimize ve işte ping geldi falan. İlk öncelikle cidden böyle bir açık var mı deniyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi içerisindeki dosyaları falan bize gösterdi. İlk başta ping attı. Tabii ki bunu hatırlarsanız şöyle yaparak engelli olabiliriz demiştik. Şöyle sileyim, hiç uğraşmayayım öyle. Evet. Şimdi peki bunu nasıl şey alacağız sorusu. İlk olarak bir bağlantı almam gerekiyor. Bunun için netcat kullanıyoruz. Netcat L W P bu komutu kullanabilirsiniz. Tabii başına R L wrap mıydı? Böyle mi yazıyordu? Bu şekilde bir komut kullanarak da kullanabiliyorsunuz. Böyle dinlemeye aldım. I P adresimi umarım almışım, hatırlarımdır. Netcat dedim. Sonra I P adresimi bıraktım. Sonra Netcat'te bağlantı açtığım, yani dinlemeye aldığım portu yazdım. Sonra e e yani execute et dedim. Bin beş dedim. Çalıştırırım. Evet, connect to zaten verdi. I D whoami dediğimizde nerede olduğumuzu zaten görüyorsunuz. İşte gizli dosyalar var mesela root içerisinde. Onları da gördük. Bu şekilde e, shell alabiliyorsunuz. Tabii ki belirli başlı sorunlar yaşayabilirsiniz. E, onda command injection'da nasıl e, cheat sheet yaparak atlatabileceğinizi ve benzeri şeyleri zaten ben size söyledim. E, en kötü bakın görmüş olduğunuz gibi U R L encode yapıyor. En kötü U R L encode yapıp bu şekilde de aktarabilirsiniz. Çalıştırdığınızda yine şey alabilirsiniz. Hmm, bu iş bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.